Hristiyan bir aktivist, Birleşik Krallık'ta yaşamaya gelenlerin sayısının rekor düzeye ulaştığını gösteren bir raporun yayınlanmasına rağmen hükümeti Sudan'dan gelen mültecilere yardım etmek için daha fazlasını yapmaya çağırıyor.
Açıklanan yeni verilere göre İngiltere'ye gelen ve ülkeden ayrılan kişi sayısı arasındaki fark Aralık ayına kadar olan yılda altı yüz altı bine yükseldi. Bu rakam bir önceki sayıma göre beş yüz dört binin oldukça üzerinde, ancak daha önce tahmin edildiği kadar yüksek değil. Uzmanlar yedi yüz bine kadar çıkabileceğini varsayıyordu. Bu rakamın sığınma talebinde bulunanların çok ötesinde olduğu ve Birleşik Krallık'ta yaşamak için gelen herkesi kapsadığı belirtildi. Veriler gelenlerin çoğunun Ukrayna veya Hong Kong'dan olduğunu gösteriyor. Rekor sayıdaki göç dalgasına rağmen Hristiyan mültecileri savunan Doktor Karish Kandiya, Sudan'daki şiddetten kaçanlara hali hazırda Birleşik Krallık'ta yaşayan aileleri varsa yardım etmek için hükümetin daha fazlasını yapmasını istedi ve bu talebini Londra'daki Başbakanlık ofisine iletti. Ancak hükümet iki bin on dokuz seçimlerinde kampanyalarının bir parçası olarak Birleşik Krallık'a giriş yapan insan sayısını azaltma sözü vermişti. Premier Christian News'le gündemlerini değerlendiren Doktor Kandiya, bunun siyasi, ekonomik ve kültürel açıdan bir çıkmaz sokak olduğunu düşünüyorum. Göç, Birleşik Krallık için net bir faydadır. Eğitim sistemimiz için net bir faydadır. Her yıl uluslararası öğrencilerden Birleşik Krallık'a yaklaşık otuz yedi milyar pound değerinde para girmektedir. Bu da üye başına yaklaşık beş yüz sterlin demektir ifadelerini kullandı.